I want ecstasy.
Elektro TV kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle YouTube kanalınıza nasıl kanal fragmanı eklersiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Kanal fragmanı mesela biri kanalınıza girdiğinde direkt karşında çıkan bir video oluyor. O sizin kanal fragmanınız oluyor. Onu istediğiniz video olarak ekleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Benim kanalım zaten kanal fragmanı vardı. Ama ben videoda göstermek için normal haline döndürdüm. Bu kanalı ilk açtığınızda bir şey düzenlemediyseniz, video attığınızda, bir kanala abone olduğunuzda falan buralarda böyle gözükecektir arkadaşlar. Bu şekilde olacaktır. Ama kanalınızı düzenlemek istiyorsanız şurada abone olun yanında bir geldiğinizde bir kalem işareti çıkacak. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında burada 3 tane şey var. Kanalda gezinmeyi düzenle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Burada diyor ki burada herkes açık oynatma listesine video eklediğimde falan bunları şu anlık açamıyoruz. Bu gizlilikle ilgili bir şey herhalde. Yani aboneler gizli ya da beğenmeler falan gizli olduğu için burada kanal düzenini özelleştir diyor arkadaşlar. Bunu etkinleştir diyoruz. Etkin diyor. Sonrasında kaydet diyoruz. Ve kaydoldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size abone olan kullanıcılar kanalınıza girdiğinizde böyle görecektir. Ben zaten buralar yoktu. Buradan bölüm ekle diyerek buralara şeyler ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar sonrasında şurada yeni ziyaretçiler için yazan kısma tıklıyoruz. Ve sonra gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Abone olmayan ziyaretçiler kanalınıza geldiklerini onları karşılayın. Şurada kanal fragmanına tıklıyoruz. Ve sonra burada sizin kanalınızın bütün videoları çıkıyor. Bunlardan birini seçiyoruz. Mesela ne diyelim? Duyuru oyun kanalımızı açtık. Bunu diyelim, ben kanal fragmanı koymamıştım. Ama yine de koyayım ben bunu. Duyuru oyun kanalımızı açtık diye. Bu video artık her biri kanalınıza girdiğinizde direkt bu video açılacak. Hem sayenizde insanlar mesela kanalı tanıyacak ya da oyun kanalımızı açtık diyoruz. Bizim oyun kanalımızı açtığımızı anlayacak. Onun gibi arkadaşlar, ya da buraya istediğiniz bir videoyu koyarsanız buraya görüntülenme falan gelebilir direkt kanalınıza girdiğinizde. O yönden kanal fragmanı eklemek işinize yarayabilir arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.